Evet dostlar, otomotiv üreticilerinin olduğu standta Mercedes'ten size bir takım izlenimler aktardım. Volkswagen'i biliyorsunuz gündüz dışından çektim. Çok erken saatlerde araçların kapıları kapalıyken. Onun dışında burada teknisyen Türk arkadaşlarla karşılaştık, hatırlıyorsun. Şu iki tane aracı gördük, tam sonuna yetişmiştik. Buradaki durumları az çok biliyorsun, ne olup ne bittiğini, mobilyaları. Şimdi şurada bir espri var, bunu göstermem lazım. Amsterdam'a götürdükleri Türk gazeteciler bu aracı bu şekilde görüntüledi. Onda da şu, şöyle bir aksesuar var. Onu bir paylaşmam lazım seninle. Bak görüyorsun şu krom masa içeriye doğru giriyor. Sağ tarafta bir kesme doğrama alanı, bir tane de ocak çıkıyor içinden. Enteresan. Hanımefendiden yardım istedim kapatması için. En güzel buradan görünüyor çünkü. Bu şekilde. Şimdi bir karşı tarafa geçeyim. Ne oluyor ne bitiyor bir de onu gör. Bir de buradan bakalım ne oluyor ne bitiyor. Açılmış halde bu. Sağ tarafta görüyorsun gaz deposunu koyulan yer var. Evet, kapattığınız halde de hiçbir şey görünmüyor. Tabii su olmaması bir enteresan. Burada yemek pişirir misin, kıyar mısın o ocakta, ancak bir su kaynatsan yine buraları nem basar. Yapmışlar işte bir ayrıcalık olarak, tasarım olarak göstermişler. Bunun altına da işte günlük kıyafetlerini ya da işte aracı yatağa çevirirken koltuk başlıklarını koyuyorsun. Belki bu su deposu vardır. Su kapağı var mı bir bakayım. Su kapağını görürsek su olduğunu anlarız. Var mı bir şey? Burası elektrikti yanılmıyorsam. Evet. Vallahi suyla ilgili bir espri yok. İşte burada da depolama alanları var. Şöyle bir göstereyim. Ama sebebi ziyaretimiz bu değil. Sebebi ziyaretimiz Grand California 600. Yeni bir model değil. Videolarını izledin, imaj fotoğraflarına baktın, duvar kağıdı yaptın, telefonunda kullandın. Hikaye bu. Yeni kasa Crafter'ın MAN TG hafif ticari araçla beraber ortak ürettikleri şasi üzerine Volkswagen'in biricik bir tavan uygulaması. Ben Westfalia'ya falan yaptırmış olabileceklerini düşünüyorum ama bununla ilgili tabii herhangi bir bilgi almadım. Ama Westfalia bu tip unik tavanlarda çok iyi. Almanlar yani bu tip biricik özel üretim tavanlarda çok iyi. Tek kişilik yatakla olan savaşını izliyoruz şu anda. Abimin, hadi bir yap bakalım onu. Evet. Benim de biraz başımı derde sokmuştu, hatırlıyorsun. Ya şimdi bu adamlar kibar kibar zarif zarif yapamıyorsa anladın mı? Ben asılırsam elimde kalır. Yok. Zaten pes ediyor bir süre sonra. Neyse, şuradan bir tane yatak çıkıyor ve merdiven çıkıyor. Başaranı görmedim henüz. Sadece seyrediyorlar şimdilik. Burada 12 volt USB girişi ve anten kabloları var. Buraya geldiğimde bir buzdolabı çıksa beni şaşırtsa ne güzel olur. Aa, çok şaşırdım. Ama gerçekten bilmiyordum. Emin ol araca seninle beraber ilk kez geziyorum. Ataları Türk olan bir abim.
Üstteki şeyi açtı. Tek kişilik yatak mı? Öyle bir şey. Şu tavana doğru geliyor. Biraz sonra yukarı çıkar bakarız. Onlar savaşsın. Ben sana etrafı gezdireyim. Karavan camları. Aracın logosu burada. Şuradan bir sıyrılabilirsem insan güruhundan, Çinlilerden içeriği göstereceğim. Evet. Alternatif bagaj testleri yapılıyor. Tabii beni de bir sürü buralarda girerken çıkarken gördün. Bir hava menfezi var herhalde. Onun kapağı. Onun dışında kapakları tamamen açmışlar. Burada sandalyeleri depoladığın yerler var. Tüplerin olduğu yer var. Bu yatağın bu tarafa açılabiliyor. Tavan yüksekliği çok iyi. İki katlı dolaplar var. Bir içeri girebilirsem açıp kapatırım onu sana. Camlar küçültülmüş. Yani normalde biliyorsun hani şu formu aklında tut. Şimdi arka tarafını göstereceğim sana. Normalde buraları tamamen cam oluyor. Küçük camlar seçilmiş. Siyah olduğu için de bütünlük hissi var arka tarafta. Evet, kapıyı tamamen açtı hanımefendi. Eşya yüklemek için, bir takım bağlamak için özel bir ray. O rayın bir adı varsa lütfen bana söyle. Şimdi sabahleyin bir baktım. Ducato'lar için şu kabartmaları tartışıyorlar. Sol tarafta daha iyi anlarız çünkü orada da var. O tip genişletmeler. B1 kapağı kapatırsam orada olay çıkacak. Şu taraftan baktığında bu Westfalia'nın karakterine çok benziyor. Yani Westfalia ile ortak olarak yapmış olabilirler. Görüyorsun arkaya doğru bu form yatak alanını genişletiyor. Biz bu tip şeyler yapmaya arkadaşlar bence mecbur kalacağız. Türkiye'de de inşallah kanunlar, TÜV, TS başımıza iş açmaz, bize dert açmaz. Araçlar dar olduğu için alternatif ölçülerle gelmemiz, etmemiz, bir şeyler yapmamız, bir ayrıcalık, bir farkındalık yaratmamız, bir değişiklik yapmamız gerekiyor araçlarda. Çok kalabalık. Şöyle bir sıyrılıp girebilirsem, bir hanımefendi çıktı. Onun yerine girip şöyle şu sadece dolapları göstereyim size. Bakalım ne oluyor, ne bitiyor. Sıra bekliyorum. Burada bir tane beyefendi şoför mahallinde koltuk ayarlarını yapıyor. Yolcu koltuğu dönmüş. Gördüğünüz üzere. Şimdi bir dolapları açıp kapatalım. Bir banyoya bakalım hızlıca. Ondan sonra... Hey, hi guys. Italian?
No, no.
Okay, thank you. Dolap kapakları. Hafele'nin aksesuarları var muhtemelen. Bak yaptığı bir hareket var. Çişt, görüyorsun. Şuraya bakarsan daha kolay anlayacaksın. Öne geliyor, geri gidiyor. Güzel. Yine benzer bir mekanizma. Dolaplar. Burada yine bir dolap var. Üzerine bir file konmuş. İlk açtığında eşyalar devrilmesin diye. Küçük bir açık gardırop. Uzun gömlekleri, pantolonları koyabilmem için askılı haliyle. Mutfağa geldim. Mutfakta mıknatısları bayağı sertmiş. Gaz açma kapamaları, gaz kesicileri, çekmece. Burası kör. Neden diyeceksin? Burada buzdolabı vardı. Hatırlıyorsun. Bir göstereyim yine. Buzdolabına yardım etti hanımefendi ve buzluğu var.
Şu yatağı çok merak etmiştim. Bu yatağı şöyle şuradan bir göstereyim. Aa evet, bu aşağıya doğru gidiyor. Ben buraya yatarım. Buraya da kısa boylu birisi yatar. Buraya da merdiven konur. Şöyle gösteriliyor. Nasıl olduğu, nasıl bittiği. Kontrol paneli burada. Kontrol panelinde işte ışıklar, üst yatağın ışığı, iç ışıklar. Ondan sonra başka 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 ayarlar, aküler, sular, dış sıcaklık, iç sıcaklık, ısıtıcının sıcaklığı, klimanın sıcaklığı, ayarlarda tarih, saat, dil, uyku modu, ışık, eğlence sistemleri filan filan böyle gider burası. Şöyle baktığımızda son olarak kapıyı açtığımızla beraber sensörle açıldı. Kabin bayağı devasa. Hazır kimse yokken şöyle bir gireyim kabine, bir göstereyim kendimi. Grand California'nın tavanı bak müthiş. Görüyor musun? 1.85 boyum var. Herhalde burası 2.15 falan. Genişliği de çok iyi. Aynen burada. Şurada devrilebilir lavabom var. Burada kontrbasım vardı. Bunda metal parçalar yapmışlar. Güzel. Onun dışında şurada bir dolap var. Onu göstereyim. Evet, su tesisatı, pompalar. Sensörlü ışığın gözü burada. Bir tane hekimiz var tavanda. Şu yatağı bir tekrar göstereyim. Hatta bunu bir kapatayım senin için. Bak açık hali bu. Şimdi kapatıyoruz. Hop yerine gitti. Alameti farikası bu aslında. Yani bu yüksek tavanın bu şekilde kapanıp ikinci yatak olması. Jettan Passat'ın varsa işte aynı karakterde koltuklar, Isofix etiketleri. Burada bir ben adamları şikayet ettim hani kolay açılıp kapanmıyor diye ama gayet güzel açılıp kapanıyor. Hiçbir problemi yok. Bak şu parça kendisini attı. Butona bastım. Çekiyoruz. Tıst, geldi. Açtık, yatak burada. Süper.
Excuse me, mate. Could you please hurry up?
Evet dostlarım, Düşyola YouTube kanalında beraber Volkswagen standının altını üstüne getirdik. Artık diyorlar ki in araçtan, müşteriler kızıyor, müşteriler sinirleniyor. İnsanların zamanını alıyorsun. Ama benim asıl niyetimi biliyorsun. Benim asıl niyetim senin kataloglarda, dergilerde gördüğün, Facebook'taki reklamlarda gördüğün araçlara fiziksel olarak dokunarak zeitgeist, yani zamanın ruhuna senin sahip olmanı istiyorum. Kendim için değil. Kendim zaten bunu yapabiliyorum. Yani bu araçlara giyiniyorum, biniyorum, dokunuyorum, neyse. Hissedebiliyorum. Ben bunu senin de yaşamanı çok istiyorum. Bunu beraber yapmayı çok istiyorum. Çok keyif alıyorum ve bu keyfe senin ortak olmanı istiyorum. Bu keyfin devam etmesi için de yapman gereken şey çok basit. Lütfen Düşyola YouTube kanalına abone ol. Videoları beğen, eşinle, dostunla, arkadaşınla paylaş. Ve yeni gelecek olan, Düşyola YouTube kanalında yeni gelecek olan videolardan haberdar olmak için tek yapman gereken bildirimleri açmak. Oo, ters ışık da güzelmiş. Kalsa mı şöyle? Vallahi kalsın.
Gerçekten çok güzel. Kalsın mı şöyle omuzlarımı doldursun hafif. Süper. Evet dostlar, ışığımızı da arkamıza aldıktan sonra ebedi ışığı her gün sabah Almanya'nın Düsseldorf kentinde bu ışığı ve bu sabahları gördüğüm zaman o kadar mutlu oluyorum ki şu heyecanı hissediyorum. Bir süre sonra Türkiye'ye döneceğim, masama oturacağım, bu videoları kurgulayacağım. Kurgularken şimdi yaşadığım hislerin bir kısmını o an yaşayacağım. Muhtemelen Gökçen'cim yanımda olacak. Ben çalışırken yanımda olurken diyecek ki ya nasıl oldu, nasıl bitti? Bir yandan onu anlatacağım ama tüm yalınlığıyla aslında hikayeyi ilk olarak sen duyuyorsun, sen görüyorsun dostum. Büyüklerimi severim, küçüklerimi sayarım. Arkamda bir tane küçüğümüz var, kedi. Burada küçük araçlarla ilgili çok ciddi çözümler var. Türkiye'de de bunlar başladı çünkü bazı bütçeler için karavan biraz daha zor erişilebilir tarafta duruyor. Ha, kazanmayacak mıyız bu paraları? Kazanacağız, yaşayacağız. Her şeyin en güzelini zaten sen de hak ediyorsun. Niyetimizde bir problem yoksa Volkswagen Caddy'ye yaklaşalım. Biliyorsun bu segment araçlar ülkemizde hafif ticari araçlar çok fazla kullanılıyor. Yine vergilerden ve problemlerden dolayı bu araçlar otomobil olarak gelmiyor Türkiye'ye. Otomobil olarak geldiği durumda da ciddi ÖTV'ler biniyor üzerine. Ama burada bu tip araçları da hafif kompakt karavanlara çevirip hayatlarına devam ediyor insanlar. Hafif kamp etkinlikleri yapıyorlar bunlarla da. Hadi gel şimdi beraber Volkswagen Caddy'ye neler yapmışlar Volkswagen standında beraber inceleyelim. Volkswagen Caddy, Volkswagen Caddy dedin. Benim canımı yedin. Volkswagen Caddy'nin Beach versiyonu. Beach ismini burada hatırlıyorsun. Videoyu izlemediysen hemen aç izle. 6.1'de Beach versiyonu var, Coast versiyonu var. Bir sürü versiyonu var orada. Karavana dönüştürülmüş T61'in kısa şasisinin. Şimdi Caddy'nin Beach'inde Türkiye'de ben bu modelin sanki hatırlıyorsam, yanlışsam da beni düzelt. İkinci ellerini gördüm bu tip aksesuarlarla. Outdoor diyesim geliyor ama Türkiye'de nasıl satılıyor sen biliyorsun. Benim şu anda aklıma gelmedi. Lütfen aşağı yorumlara yaz. Dinamizm kazandırmak için iki renk seçilmiş. Onu da görüyorsun. Aynalar gümüş gri renginde. Burada bal köpüğü gibi bir rengi var Volkswagen'in. Türkiye'de de bu renkle satın alınabiliyor mu bilmiyorum. Eğer onunla ilgili de bilgin varsa yaz. Bir normal aracın kapalı halini göstereyim sana. Beach versiyonu. Çamurlukların üzerinde işte biraz outdoor araç olduğuna dair göndermeler var. Diğer taraftan burada bu renk tavan barları var. Şunlar siyah ya da titanyum olsaydı bence çok daha güzel olurdu. Alt tarafta da aynı renk barlar var şurada. Tam aynı renk değil aslında. Bunlar biraz daha koyusu. Belki de ışıktan aldatıyor beni, bilmiyorum. Şimdi aracın arka tarafında bagaja bağlı. Raimo'da bu tip çok aksesuar var, çok çözüm var. Raimo tarafından da bir takım kontaklarım oldu. Gerçekten onlar da çok yardımseverler. Raimo da bu arada 40. yılını kutluyor. Evet, bahsettiğim gibi ihmal edilemeyecek bir şey değil. Raimo'da da bu tip kamp çadırları var. Hazır olarak alabiliyorsun. Şimdi senin odaya ve ayakta duracak bir yere ihtiyacın var. Odayı ve ayakta duracak yeri nasıl yaratıyorsun? İşte bu çadırla yaratıyorsun dostum. Bu çadır aracın bagajında bir yerlerde depolanıyor. Ondan sonra şuralarda çıt çıtları var.
Bu çıt çıtlar tabi aracın kasasına perçinlenmiş. Sen bunu kaliteli velcro'larla, kaliteli cırt cırtlarla çözebilirsin. Şu kapak açılıyor mu? Hayır. Bu kapağı yine bir depolama alanı yapabilirsin. Bu ışıkları harici olarak yanar eder hale getirebilirsin. Şöyle bir perdesini göstereyim. Burayı kapattım, bu odayı. Bunu oraya bayağı sıkıştırmışlar yani kapatılmasına izin vermiyorlar. O yüzden ben de affına sığınıyorum. Şöyle trimlerde bir takım parçalar var. Bunlar da yine perçinli arkadaşlar. Ama yapılamayacak işler değil bunlar, öyle söyleyeyim. Şöyle bir takım çantalar var. Bu çantaları muhtemelen kapatıp plaja da alabiliyorsun. Bu tip çözümler yapıyorlar genelde. Eşya depolama için bu tip çadırlar yapmışlar. Yani kediden nasıl karavan olur hikayesini aslında burada görüyorsun. Araçta akü varsa şurayı bir ateşleyeyim. Evet varmış, çok sevindim. Onun dışında bagaja işte sandalyeleri ve bu yatak pedlerini koyacak çantalar var. Nasıl koyulduğunu, nasıl edildiğini anlatıyor sana. Bunlar cırt cırtlı tamamen. Hiç kompleks malzemeler değil. Açtım. Alt tarafında işte normalde sahra yatakları var ya da outdoor yataklar var artık outdoorcularda. Öyle bir malzeme içerisinde katlanır olarak buraya sabitlenmiş. Kafamızı çalıştıralım bence. Bu tip çözümler üretelim, yapalım. Çünkü ülkemizde vergiler almış başını gidiyor. Yani bu araçları sadece kataloglarda göreceğiz uzunca bir süre. Şöyle trimlerden yine ayrılıyor. Bu trimlerden ayrılan çantanın diğer bir görevi de takdir edersin ki dışarıyla ilişkiyi kesmek. Şimdi ön taraftan bir yatağı göstereyim sana. Ne oluyor, ne bitiyor. Burada bir tane havalandırma kapağı var. Opsiyonel mi bilmiyorum. Arka tarafında normal cam çalışıyordur. Camı getirirsin. Burası kapanır arka tarafı. Diğer taraftan da açtığın durumda da gece uyku sırasında havalandırma sağlarsın. Bu çadırın içerisine duşunu koyabilirsin, tuvaletini koyabilirsin, portatif tuvaletini. Ya bu tip şeyleri yapalım arkadaşlar ya. En azından şunları yapalım. Kültür yaygınlaşsın. Buradan oraya gitmek kolay ama direkt oraya gitmek zor. Direkt bu tarafa gitmek de zor. Ama bak şuradan herhangi bir yere gidebilirsin. Buradan herhangi bir yere gitmek kolay. Ya metafor olarak anlattım. Neyi kastettiğimi biliyorsun. Buzdolabını ön tarafa koymuşlar. Diğer taraftan koltuklar yattığı halde böyle bir ped yatak var. Şu camı merak ettim, bir kapalı halini arkadan göstereyim. Çok kibar insanlarla da karşılaşıyorum. Hiç frezeye girmemiş vatandaşımla da karşılaşıyorum. Yol veriyor, izin veriyor çekim yapmam için. Şu bahsettiğim cam şu şekilde görüyorsun. Kapanmasın diye arka tarafında bir takım parçalar var, griler. Onları alıyorsun, kapatıyorsun camı. Yatağı bu şekilde gayet gayet ferah ferah. Hatta bazı durumlarda yani karavanlarda olamayacak olan boyutta yataklar çıkıyor bu araçlardan. Değerlendirmek lazım, bakmak lazım. Ben eğer yüksek tavan T5'i almamış olsaydım şu anda Connect'in içerisinde bu şekilde debeleniyordum. Yüksek tavan bir tane Ford Connect alacaktım. Hikaye bu.
Burada var mı bir şeylerimiz? Evet, Alltrack'ti hatırladım. Türkiye var mı yok mu hatırlamıyorum. Eğer varsa Alltrack yorumlara yaz. Fiyata bakalım. Fiyata geldiğimizde 40.369 euro fiyatı var. Onun dışında biraz böyle opsiyon opsiyon görelim. İşte jantları anlatıyor, elektriği anlatıyor, soğutma paketini anlatıyor, buzdolabıdır falan muhtemelen. 2 litre 102 beygir araç. 5 ileri. Otomatik şanzıman mısın, manuel mi? Manuel şanzımanmış. Evet, aracımız bu şekilde Sandstorm. Yellow Metallic olarak geçiyor. Sandstorm. Kum fırtınası, metalik sarı. Aracın rengi de buymuş. Başta söyleyemedim, bilmiyordum. Almanya'nın Düsseldorf kentinde beraber Volkswagen standında gezmediğimiz, bakmadığımız ürün kalmadı. Arkamdaki kedi bu videonun teması olan Büyüklerini Say, Küçüklerini Sev adlı çalışmanın aktörü. Bir yerden başlamak için bence çok doğru seçim. Fiyat olarak demiyorum ama kendin gel satın al demiyorum. Zaten Volkswagen'le öyle bir iletişimim de yok. Onlar da zaten bu endüstrinin, Volkswagen Türkiye'de kanunlar ve nizamlar bir yere gelmediği sürece bu endüstrinin bir yere gelebileceğine inanmıyor ve ithalat kalemleri içerisinde karavan modelleri yok. Yani bu araçların hiçbirisi Türkiye'de yok. Benim olma sebebim de bu. Türkiye'de olmayan araçları ekranına getirmeye devam ediyorum. Vidaları alıp hadi araca girişmeyelim. Eğer gece izliyorsan sakın eline tornavida alıp aşağıya arabaya inme. Konuyu komşuyu huzursuz etme, uyandırma. Videoları seyretmeye devam et. Düşyola YouTube kanalına abone ol. Videoyu beğen, eşinle dostunla paylaş ve yeni gelecek videolardan haberdar ol. Videoyu kapatırken de bunu söylemekten gurur duyuyorum. Volkswagen standındaki her aracı sana gösterdim. Bunu Volkswagen Türkiye'den ya da Volkswagen Almanya'dan hiçbir destek almadan yaptım. Neden bunu söyledim? Benim tek destekçim sensin. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.